Sancının e, ana kaynağını on dokuzuncu yüzyılda Batı'nın e, çok güçlenmesi, teknik anlamda çok güçlenmesi e, ve buna karşılık Doğu dünyasının, İslam dünyasının geride kalması teknik olarak. Bu karşılaştır, bu karşılaşmanın sancılarını yaşıyoruz. Peki bu karşılaşmanın sebebi ne? Neden yaşıyoruz bu karşılaşmayı? Batı neden Doğu'ya geliyor? Bu birbirine benzetmenin sebebi ne? Alman filozof Karl Jaspers diyor ki, mihver çağda gelen bütün semavi veya beşeri bir dine dayalı bütün medeniyetler ortak kozmopolis idealiyle temayüz ederler diyor. Yani Hristiyanlık, İslam, Yahudilik, bunların hepsi e, insanlığı ortak bir kimlikte toplayarak ortak bir şehir, evrensel barışın hakim olduğu bir şehir kurma idealiyle yaşarlar. Kozmos ve polis kelimelerinden mürekkep evrensel barışın hakim olduğu kozmopolisi kurmak esas amaçtır. Sesim gelmiyor.
Az
Az. Bu kozmopolisi kurmak için e, nihai amaç tikel kimlikler diyor sosyologlar, siz çok kullanıyorsunuz hocam bu kelimeyi, başka bir karşılığı var mı bilmiyorum da.
E, ti, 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 e, pardon. E, tikel tümel ayrımı bizim Arapçadaki cüz'i külli ayrımının karşılığı.
Külli. Evet.
Yani cüz'i irade dediğimiz tikel irade, külli irade tümel. Tabii, evet.
Ben, ben cüz'i külliyi kullanayım o zaman, daha güzel olur.
Tamam. Daha daha güzel.
Cüz'i kimlikleri e, birleştirmek, ortak bir kimlikte buluşturmak gerekiyor bu kozmopolisi kurmak için. Yani e, ortak bir kimlikte buluşturup bu evrensel barışın hakim olduğu şehri kurmak bütün e, dinlerde ortak amaç. E, daha önceden, e, on dokuzuncu yüzyıl öncesinde Hristiyan Batı için kozmopolis din temelli bir kozmopolist. Yani Hristiyanlık ortak kimliğinde birleştirip kozmopolisi kurmayı amaçlıyorlardı. on dokuzuncu yüzyılda özellikle kırılma noktası Napolyon'un Mısır seferidir burada. Bu din temelli kozmopolitanizm medeniyet temelli kozmopolitanizme evrildi. Ee, İngiliz asıllı Amerikalı bir filozof var, Stephen Toulmin. iki bin dokuzda vefat etti, öldü.
Ya, Yahudi düşünürdü.
Yahudi mi?
Stephen Edelman Toulmin.
Toulmin.
Evet.
Ee, Kozmo, doksan ikide Kozmopolis, Modernitenin Gizli Gündemi diye bir kitap yazmış. Burada kozmopolitanizmin dönüşüm sürecini anlatıyor. Diyor ki bu kitapta, batılı sekülerleşme, medenileşme, modernleşme süreci aslında bu kozmopolitanizmin kimlik değiştirmesidir, dönüşmesidir diyor. Yani din temelli kozmopolitanizmden medeniyet temelli bir kozmopolitanizme geçiştir diyor.
O pardon, o kitap Türkçe'ye de çevrildi arkadaşlar.
Evet.
Kozmopolis kitabı önemli bir kitap. Paradigma yayınlarından zannediyorum.
Evet, Paradigma Yayınları.
Stephen, Stephen Toulmin.
Yani artık Avrupalılar, e, Batılılar Hristiyanlaştırma, evangelizm dedikleri şeyle değil de Batılılaştırmayla üzerimize gelecekler demektir bu. Gerçekten de başarılı bir proje bu dönüş, dönüşüm başarılı bir şey gerçekten. Çünkü Hrist-, özellikle Müslümanları ve Yahudileri e, Hristiyanlaştırmak çok zor bir şey. Yani ancak böyle zorla, cebirle olabilecek bir şey ama batılılaştırma daha böyle daha yumuşak bir şey, daha insanların kabul edebildiği bir şey. Bugün de yaşıyoruz. Biz Müslümanlar Hristiyanlaşmaya çalışmıyoruz ama batılılaşmak için can atar haldeyiz. Demek ki bu proje başarılı olmuş bir proje. Bu proje kapsamında geleneksel hak din, batıl din ayrımı Doğu medeniyeti, Batı medeniyeti ayrımına çevrildi. Bu, bu projenin e, ilk uygulayıcısı e, Napolyon Bonaparte diyebiliriz. E, Avrupa, Avrupa'nın, Batı, Hristiyan Batı'nın Doğu'ya iki gelişinden söz edersek, biri sıcak savaşta, biri soğuk savaşta. Sıcak savaşı Napolyon'un Mısır seferi oluşturuyor diyebiliriz. Tarihin belli dönemlerinde önemli olaylar olur fakat e, bu olaylar olduğunda insanlar bunları kavrayamayabilirler. Örneğin Sultan Fatih'in İstanbul'u fethetmesi böyle bir olaydır. E, ön, öngörülememiştir buradaki nasıl önemli bir olay olduğu öngörülememiştir. Tabii e, لَتُفْتَحَنَّ الْكُنْسْتَنْتِنِيَّةِ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ hadisi şerifindeki övgüye mazhar olması hasebiyle Fatih'in önemli bir iş yap- yaptığı o dönemde de algılanmıştı. Fakat Fatih'in İstanbul'u fethetmesi yalnız Doğu Roma'yı yıkması anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda e, Orta Çağ Avrupa'sını, bu e, karanlık çağ dedikleri Orta Çağ Avrupa'sını da yıkması hasebiyle daha önemli olayların fitilini yakmıştı. Fatih, Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı açarak Türklerin özelde askeri gücü karşısında ezilen Avrupa'nın ileride büyük atılımı yapmak için birikmesi, kendini geliştirmesi, maddeten ve manen geliştirmesi Ve bu geliştirmenin sonunda Fransız devrimi gibi bir olayla bir patlamanın yaşanmasına sebep olmuştu İstanbul'un fethi. O dönem o, o sebeple nasıl Fransız devrimi bir çağı açıp bir çağı kapamışsa Fransız devrimini doğan, doğuran olayları da İstanbul'un fethi tetiklemişti. Bastille Kalesi'nin alındığı on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda sadece eski rejimin sonu değil, aynı zamanda gerek batılı gerek doğulu insanlar için yepyeni olayların başlangıcı da işaretlenmişti. Fransızın şahsında Batı insanı eski dünyanın bütün otoritelerini, papalık, derebeylik, monarşi ve aristokrasiyi alaşağı ederek kendinin efendisi olmuştu. Fakat eski düzenin yok olmasıyla beklenen bir düzen hayali gerçekleşmemişti. Devrimden sonraki terör devri kaosu daha da derinleştirmişti. Bu kaos ortamından elbette ki yeni bir düzen çıkacaktı. Tabiat boşluk kaldırmaz sözünün, e, gereği yerine gelmişti ve çok geçmeden bu kaostan beklenen Mesih ortaya çıkmıştı. Napolyon Bonaparte aslen İtalya Korsika'da doğmuş, Fransa'da askerlik eğitimi almış, Jacobin Partisi'ne girmiş ve bin sekiz yüz dörtte yeni bir Şarlman, yeni bir Sezar idealiyle Fransa İmparatoru olmuştu. Ee, Napolyon'un konuşmalarından ve yazdıklarından bir kitap derlemiş Amerikalı bir yazar Christopher Harrow, The Mind of Napoleon diye bir kitap derlemiş. Burada Napolyon'un e, birebir fikirlerini öğrenebiliyoruz. Bu, bu kitaptan öğrendiğimize göre Napolyon kendini bir kurtarıcı olarak görüyor. İnsan, insan yani doğaüstü bir kurtarıcı, bir beklenen Mesih, devrimin Mesih'i olarak görüyor kendini. Bu, bu fikrinde de yalnız değil, Hegel dahil birçok İngiliz, Alman, Fransız düşünür Napolyon'un beklenen kurtarıcı, beklenen Mesih olduğunu düşünüyorlar. Medeniyetlerin ayrıldığı bu çağda Napolyon dünyayı zihninde Şark ve Garp, Doğu ve Batı olarak ikiye ayırmıştı. Ona göre İspanya, Avrupa, İspanya, Almanya, İngiltere gibi, tabi merkezde Fransa ülkeler tek başına bir Avrupa medeniyetini oluşturuyordu ve bu medeniyetin kalbi Fransa'ydı. Lokomotifi, kalbi Fransa'ydı. Avrupa'nın ulusal bir beden olarak e, oluşması Napolyon'un idealiydi ve buna karşılık ve buna karşılık bir ortak düşman olarak tabii ki Doğu medeniyeti vardı. Napolyon şunun farkındaydı. Hristiyanlık artık e, Avrupa'yı bir arada tutacak ortak kimlik olma özelliğini kaybetmişti.
Bunun yerine, Hristiyanlaştırma vizyonu yerine Napolyon ilk defa olarak medenileştirme vizyonunu Hristiyanlaştırmanın yerine ikame etti ve Mısır'a medenileştir, medenileştirici olarak gitti. Napolyon bu sebeple Batı içerisindeki bir savaşın bizatihi medeniyeti yıkacağını düşündüğünden Batı'nın içerisinde bir savaş yapılmaması gerektiğini, artık ciddi sorunların kuzeyde, Rusya'da değil Akdeniz'de çözüleceğini, onun kıyılarında tüm güçlerin tutkularını tatmin etmeye yetecek şey olduğunu savunuyordu. Gayrimedeni ulusların, yani bizlerin, buradaki insanların, gayrimedeni ulusların döküntüleriyle medeni ulusların mutluluğu sağlanabilecekti. Bu açıkça Avrupalı reel politiğin sömürgecilik hedefinin apaçık ifadesidir. Bugün de, bugün de hocamın dediği gibi Bush'un yaptığı şey de, ağzından kaçırdığı şey de bir cihat anlayışıdır. Bu kafa Napolyon'da gördüğümüz zihin, Akdeniz'e açılma zihni, medenileştirme kılıfı altında halen devam etmektedir. Napolyon Avrupa'da papalığın da manevi nüfuzunu eline geçirmişti. Diğer taraftan Rusya'nın Avrupa'ya karşı hareketini doğrudan medeniyete karşı olarak tanımlayarak geleneksel olarak kafirlere karşı cihat anlamına gelen Hristiyanlaştırma yerine seküler medenileştirme kavramını geçirerek tabi tabi barbarlara karşı medenileştirme kavramını geliştirerek kozmopolitanizmin bütün kanallarını kullanıyordu.
Barbarlara karşı medenileştirme.
Hem papalıkla Hristiyanlığın olanaklarını hem medeniyete karşı saldırı kabul ederek medenileştirmenin silahlarını kullanıyordu. Zaten burada e, Hristiyanlığın Katolik mezhebinin, Katoliğin kelime anlamına bakarsak bu şeyde universal demek mi hocam Katolik? Yani evrensel.
Ka- ka- evet, evet. Evrensel kuşatıcı demek. Hatta e, bizim Türkçedeki mezhebi geniş manasına geliyor.
Yani
E, zaten şunu da söyleyeyim, misyonerler on dokuzuncu asırdaki hem bir taraftan Hristiyan, yani Murathan arkadaşımızın söylediği gibi bir taraftan Hristiyanlaştırma, klasik anlamda misyoner, bir taraftan da medenileştirme. Yani bir taraftan kafirleri Hristiyanlaştırma kendilerince, diğer taraftan barbarları medenileştirme misyonuyla bugün de aynı vizyonda hareket ediyorlar. Bu şey melez bir vizyon. Yani iki bir geleneksel dini, iki modern seküler e, işte e, insanları fethetme şeyinin birleşmesi bu.
Mısır, Napolyon'un Mısır seferinin görünüşteki amacı Hindistan'daki İngiliz emperyalizmine rekabet etmekti. Fakat e, Doğu'ya karşı sömürgeciliğin arkasında Napolyon'un şahsında batılı insanın tarihi benlik krizi yattığını söyleyebiliriz. Napolyon yine bu derlenen eserde Doğu'ya gitmeliyim, tüm büyük haşmet oradan gelir diyor. Ona göre hayatın amacı zevk değil iktidardır. Onun iktidarı haşmetinden, haşmeti ise fetih ve zaferlerinden gelmektedir diyor. Bu uğurda acı çekmeyi, ölmeyi kutsal sayan bir anlayış. Bu geleneksel şehitlik anlayışının da sekülerleşmesi anlamında. Napolyon e, İskenderiye'yi işgalinin ertesi günü iki Temmuz bin yedi yüz doksan sekizde Mısır halkına hitaben Arapça bir bildiri yayınlıyor. Burada bildiriye egemen üsluba göre Mısır'a kurtarıcı ve medenileştirici olarak geldiğini beyan ediyor. Yendik, yendikleri milletlerin sevgisini kazanma sanatına sahip olan İskender'i örnek aldığını savunuyor. Ona göre bu toprakların ötesinde gönülleri de fethetme anlayışı. Bu e, Hazreti Peygamber'de de var, e, Sultan Fatih'te de var. Fakat onlar bunu dini bir hassasiyet olarak gerçekleştirirken e, Sezar ve ahlaki, dini bir ihtiyaç olarak bunu gerçekleştirirken Sezar ve Napolyon bunu tamamen siyasi bir şey olarak gerçekleştiriyorlar.
Ahla, ahlaki. Evet. Stratejik.
Stratejik, evet. İnsanların kalplerini kazanmaya yönelik, yani ahlaken değil de strateji olarak bunu yapıyorlar. Yalnız yine bu eserde Napolyon'un Napolyon aslında e, şeyden anladığı, medenileştirmeden anladığı tamamen bir düzen kurma anlayışı. Yani bu düzenin aracı Hristiyanlık da olabilir veya başka bir din de olabilir. Tamamen pragmatist diyebiliriz Napolyon'a. Yani Napolyon'un İslam'a karşı övgü dolu sözler söylediği de var. Nap- e, madalyonun diğer yüzüne bakarsak Avrupa insanını, Avrupa'nın dinini, Hristiyanlığı gayrimakul ve kısır olarak görüyor. İslam'ı ise akıl dinine daha yakın görüyor.
Daha rasyonel.
Daha rasyonel görüyor. O yüzden e, bu kadar da şeytanlaştırmak doğru mu bilmiyorum Napolyon'u ama belki e, dinleri bir araç olarak kullanıyordu. Bu Mısır seferinin Osmanlı'ya etkisi ise hocamın söylediği gibi Mısır'da bir bozgun yaratarak Kavalalı Mehmet Ali Paşa gibi azman bir derebeyinin ortaya çıkmasına sebep oldu ki bu Osmanlı padişahını sinirinden çatlatacak bir gelişmeydi. Çünkü Kavalalı ordusunu daha evvel modernize etmişti. Ee, bir şey mi oldu?
Su var mı? Hocam su var mı?